Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2013 model Hyundai i30 aracımızın polen filtre değişimini yapacağız. Ardından filtreyi değiştirdikten sonra bu internette satılan klima bombaları var. Klima bombası ile de klima temizliği, dezenfektanı sağlamış olacağız. Şimdi öncelikle neden karbon filtre kullanıyoruz? Önce bir onu açıklayalım. Normal sıradan kullandığımız karbon filtreler, şöyle önümüze göstereyim. Şu örnek bizim internetten aldığımız karbon filtre. Normal satılan filtreler zamanla araç içerisinde böyle nemlenmiş gibi pis bir koku bırak. Yani örnek veriyorum, polen filtresini değiştirdiniz, 3-5 bin kilometre sonra araba içerisinde şeyi çalıştırdıktan sonra ağır bir koku bırakıyor, pis koku bırakıyor. Ancak bu polen filtreler şöyle göstereyim. Yani markası çok önemli değil tabii de yine de iyi alırsanız tabii daha iyi olur. Karbon filtreler bu kötü kokuyu hem kötü koku bırakmıyor hem de sağlık açısından içeri giren hava daha temiz hava yapıyor. Daha hani tozdan, kötü kokulardan arındırmış oluyor. Şimdi aracımızın içine geçelim bir. Öncelikle bir filtresini bir sökelim. Şimdi öncelikle torpidomuzdan şu polen filtremizi sökelim. Şurada iki tane mandalımız var. Şunları şöyle çeviriyoruz. Çıkıyor. Şu bir. Diğer tarafta da aynı şekilde çevirdik, çıkardık. Şu an torpidomuz boşa çıktı. Şöyle içindekiler dökülecektir. Yavaşça şöyle aşağı indirelim. Polen filtremiz şu an şurada. Biraz istersen yakına gel. Hemen şurası. Şimdi şu yanlarda mandallarımız var. Onları iki elimizle bastırıp çekiyoruz. Kapağımızı çıkardık. Şöyle. Bunu da daha sonradan temizleriz. Şimdi takış yönümüz önemli. Ancak şu polen filtresine bir bakın, daha yeni aracımız daha yeni değişti polen filtresi. Şu polen filtresinin dandikliğine bir bakın istiyorsanız.
Zaten karbon filtre de değilmiş daha önceki.
Aynen. Zaten ince ince kötü bir koku yapıyordu. Yani filtrenin ne kadar rezil berbat durum olduğunu ve daha yakından görebilirsiniz.
Şimdi göstereyim.
Filtremiz değişeli yaklaşık 4000 kilo, 3 gün 4000 kilometre falan oldu. Biz şimdi bunu atıp yerine bizim aldığımız
Yerini bir daha gösterelim.
gösterelim. Ben şöyle bir göstereyim. Polen filtremizin takıldığı kısım burası. Yani imkan varsa içini tabii ki havayla temizleyebilirsiniz. Ancak yoksa da en kötü içini bir alkolle dezenfektanla temizlersiniz. Sonradan güzel bezle kurularsanız çok daha iyi olur. Biz de şimdi bir bezle silelim içini. Şimdi şunu bir alkol ve dezenfektan yardımıyla temizleyelim.
Bu işlemden sonra yapacağımız bu klima bombası da yeşil elma kokusu var tabi. Bunda farklı farklı esansları var. Araç içerisindeki yani kokuyu gerçekten fazlasıyla değiştiriyor. Ben daha önceki aracımda da yapmıştım. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani hem kötü kokuyu yok ediyor hem de aracı çalıştırdığınızda, klimayı falan açtığınızda daha hoş bir koku veriyor. Bunu temizledik. Şimdi şuranın içini de bir temizleyelim. Tozunu bir alalım. Aşağı tarafta zaten fanımız var. Tam zamanında geldi. Şimdi arkadaşlar polen filtremizi yerine takacağız. Şu an söktüğümüz filtrede ok yönü yukarıdan aşağı doğruydu. Yani bizim fanımız yukarıdan havayı emiyor, aşağı doğru geçiriyor. Yani yukarıdan hava girecek, aşağıdan çıkacak şekilde. Yazı arkada kalacak şekilde şuraya aynı şekilde oturtuyoruz. Şu an güzelce oturttuk. Şimdi kapağımızı da kapatalım.
Tamam.
Şimdi kapağımızı da kapattık arkadaşlar. Şimdi şu kenarda bunun bir amortisörü var. Şurada. Ben bunu da geçen gün sert kapanınca gördüm. Şu yandan bakın şurada geçme yeri var. Bunu da buraya geçiriyoruz. Torpidonuzu bastığınızda yavaşça kapanacaktır. Normalde ben bıraktığımda bu takılı değilken şöyle göstereyim. Bunu bazı ustalar maalesef takmıyor. Bıraktığınızda şap diye böyle düşüyor. O yüzden bunu da takmayı unutmayın. Eğer hızlı düşüyorsa sizinki de büyük ihtimalle takılmamıştır. Şimdi şu parçalarımızı tekrardan yerine takalım. Evet. Yerine takalım. Şu an her şey normal, gayet yolunda. Torpidomuzu bir yerleştirelim tekrardan. Fanımızı bir açalım bir.
Şimdi yaptığımız işi bir kontrolünü yapalım. Kontağımızı açalım şöyle.
Şu an her şey gayet normal bir şekilde çalışıyor.
Tamam, şu an gayet güzel Arkadaşlar klima bombamızı da şimdi aracımıza uygulayalım. Ben internetten yine bunu aldım. Marka, hani aldığımız marka çok önemli değil. Ben bunu geçen de aracımı almıştım. Şuradaki tırnağa bastığımız zaman şu dibinden atıyor. Ben onun için öncelikle şunun dibini bir güzelce bantlayacağım ki tetiğine bastığın zaman normalde sürekli püskürtmesi lazım ama biraz dandik oluyor bazıları. Maalesef tetiğe basar basmaz üstteki plastik atıyor ve tam işlevini yapamıyor. Bu sefer mecbur ya sizin sürekli basmanız gerekiyor. O da sağlık açısından çok uygun değil. Ben şimdi bunu güzelce böyle bantladım. Çünkü internette gördüm. İnternette adamlar direkt basıyor, hemen tık atıyor ama bizimkinde ben ikidir yapıyorum, olmuyor çünkü. Şimdi kapılarımızı, pencerelerimizi hepsini kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar kapıları, pencereleri hepsini kapatıyoruz. Şunu da şu şekilde kutusuna koyabiliriz. Ben şöyle ortaya koydum. Sağlam bir şekilde, sağlam duracak şekilde. Şimdi aracımızı çalıştıralım. Camlarımızı kapatalım. Klimamızı çalıştıracağız ve en soğuğu alacağız. Şu an gördüğünüz gibi en soğukta. En düşük derecede ve şu an en son kademeyi alıyoruz.
Bir de içeriye alıyoruz arkadaşlar.
Şimdi hava emişi de içeriden olacak. İçerideki havayı sirkülasyon edecek. Bunu çalıştırdıktan sonra yaklaşık 2 dakikada falan zaten bitiyor. Bittikten sonra 5 ila 10 dakika içinde de kendi arasında kendi aracı çalıştırıp ondan sonra daha sonradan havalandırıyoruz. Ben şimdi bunu açıyorum. Gördüğünüz gibi telefonla. Bu şekilde.
Sen anlatmaya devam et.
Şimdi gördüğünüz gibi bu yaklaşık 1-2 dakika kadar devam ediyor. Klimamız son kademede soğukta. İçeride havayı döndürecek şekilde ayarladık. Şu an bu şekilde içeride havayı devir daim yapıyor. Emdiği havayı klima menfezlerinden tekrar geçirerek içerideki havayı temizliyor. Polen filtremizi de temizledik. Daha yeni değiştirdiğimiz için iç hava tamamen tertemiz oluyor. Daha güzel, daha taze hava veriyor.
Şu an gördüğünüz gibi içerideki tüp bitti. Dediğim gibi yaklaşık 1-1,5 dakika falan sürdü. Şimdi araç içerisindeki havayı bir 2 dakika kadar bu şekilde çalışarak devir daim yapsın. 2 dakika değil de 4-5 dakika ortalama. Ondan sonra aracımızı açıp tüm camlarını pencerelerini içine havalandıracağız. Şimdi arkadaşlar 5 dakika doldu. Aracımızın içine geçip bunu böyle yapacağım. Şimdi tüpümüz tamamen bitti. Şimdi klimamızı kapatıyoruz. Tüm camlarımızı, kapılarımızı açıyoruz. Şimdi kapatıyoruz. Şimdi aracımızı bir 5-10 dakika kadar havalandırıyoruz ve işlem tamamlanmıştır.